Selam arkadaşlar, umarım beni özlemişsinizdir. Çünkü özlemediyseniz size bungee jumping yaptıracağım. Şakaydı, vallahi billahi şakaydı. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. Kedileri çok mu seviyorsun? Elbette, yani en sevdiğim hayvan kedidir benim. Hatta benim bir tane kedim var evde. İsmi ise Gofret. Nerelisin? Ben Samsunluyum fakat altı yıldır Bursa'da yaşıyorum. Hangi yemeği seviyorsun? Benim sevdiğim yemeklerden iki tane var. Lahmacun ve pizza yani. Ben fazla yemek yemeyi sevmeyen biriyim ya. Yaşın kaç? Yaşım on fakat bu yıl on bire gireceğim. En sevdiğin oyun? Gerçek ismin ne? Gerçek ismim Ahmet Eymen. En sevdiğin hobi ne? Animasyon yapmak mı, masa tenisi oynamak? Neden animasyon yapmayı seçtin? Bak, kreatör en iyi soruyu sona saklamış. Hemen anlatayım. Ben aslında animasyona şöyle başladım. Biz Beray'la bilişim dersinde yan yana oturuyoruz, tamam mı? Derste gizlice kanalda bana gösteriyordu. Öyle Bera'nın kanalına baktım, bir videosunu gördüm, dedim ki oğlum ben de animasyona başlayayım dedim. Ve şu an animasyonu seve seve yapıyorum. En sevdiğim Bera videosu. Benim en sevdiğim Bera videosu ne lan? Abi hırsız polis ya. Arkadaşlar videonuzu bölüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz altı yüz abone. Sizi fazla bekletmeyeyim. Videoyu devam edelim. Bera mı on K takipçi mi? Oğlum tabii ki Bera lan. altı yüz abone bile yeter yani bana. Mi yoksa düşmanının beş yüz otuz feet yükseklikten deniz yerine betona düşmesi mi? Ne, ne biçim soru lan? Abi cips. Oğlum niye düşmanın beş yüz otuz feet'ten düşmesini isteyeyim ya? Bera mı Bera'nın yayını mı? Çok şüpheli bir soru. <laughs> Oğlum siz şaka mısınız? Düzgün soru sor. Her türlü Bera lan. Kedican, sen de yayın yapmayı düşünüyor musun? Yani şu andaki yayın açmayı düşünmüyorum. Belki ileride açabilirim. Peki başka videolar gelecek mi? Şu sıralar oyun videoları çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar beş yüz altmış kişilik bir aileyiz. Hepinize tek tek teşekkür ederim. Animasyonu da daha sık yapmaya çalışacağım. Bu soru cevaptan sonra. Yoğun olduğum için soru cevabı yapmak biraz uzun sürdü. Üzgünüm arkadaşlar. Bu hatamı telafi edeceğim. Sonra görüşürüz.